Merhabalar, Karadeniz Dağ Evleri'nden Mustafa ben. Bugün yine sizlerle balay çiftlerimizden Emirhan Bey ve Sümeyye Hanımlar var. 3 gün, 4 gün bizlerleydiler. Tatilleri bitti, geri dönüş yapacaklar. Kendilerine sormak istiyoruz. Ne umdunuz, ne buldunuz diye. Kim konuşmak ister? Ben Emirhan Bey'e uzatayım şöyle.
Şöyle söyleyeyim. Fazla fazla memnun kaldım. Bu biraz şaşırtıyor insanı. Instagram'da görüyorum dolandırılanlar odur budur şudur. Biz uçaktan daha binmeden sabah aradılar zaten. Normalde ben ararım hani biz bineceğiz şudur budur. Sabah bizi aradılar. Ben söyledim "Ha, şu saatte bineceğiz." Tamam dedi, ayarlarız. Uçaktan indik. Hatta pardon, uçaktan telefonu biz açtığımız anda telefonumuz çaldı zaten. Geldiniz mi ettiniz mi diye. Değil mi? Öyle olmuştu. Öyle oldu. Uçaktan bindik, bir 10 dakika beklemişiz. O normal süredir yani aracın gelmesi falan filan. VIP araç geldi zaten. O da mükemmeldi. Rahat rahat geldik buraya. Şimdi zaten manzarayı görüyorsunuz. Eve girdim. Anneme, ablama video çekip görüntülü konuşmaktan canım çıktı zaten bütün gün. Odalar mükemmel, servis mükemmel, buradaki hizmet mükemmel. İşte tur şirketimizin ilgisi, alakası, memnun musunuz değil misiniz? Hala da zaten geldiği gibi daha video çekmeden de bize sordu. Memnun kaldınız mı ettiniz mi, bir sıkıntı var mı? Gün içerisinde bazen konuştuğumuz oldu. İşte turlarla alakalı mesela tur için beni sabah buradan aradılar. Hani kahvaltınızı gelin yapın bak aç kalırsınız tura gideceksiniz diye buradan uyandırdılar. Tura gittik. Turlar zaten yani Rize biliyorsun ama görüp gezmek çok başka. Tur şirketi gezdiriyor seni. Yer gidiyorsun oralara, anlatıyorlar sana. Nedir ne değildir hepsini gösteriyor. Biz çok memnun kaldık. Buraya gelip görmeden evlenmeyin, o kadar söylüyorum. Yani daha başka bir şey demeye gerek yok.
Eyvallah, ben bir şey soracak bir şey bulamadım. Her şeyi özetlediniz.
Ben çünkü aşırı memnunum. Aşırı memnun kaldım ben.
Eyvallah. Mustafa abilerin hizmetinden memnunsunuz.
O zaten sabahtan beri dilimde tüy bitti. Hatta gezdi bizi, başka odaları gezdirdi şimdi. Havuzlu odaları var burada. Ya buraya gelecekseniz araştırmanıza gerek yok. Zaten Google sayfalarına da bakın. Kötü yorum göremezsiniz. 5 yıldızlıdır zaten. Aşırı memnun kalacağınız bir yerdir. Havası güzel, oksijene doyarsın. Manzara zaten gece manzara izlemekten sohbet edemiyorsun. Netflix odalarda her şey internet var. İşin yok ki internetle. Çünkü manzaraya doyamıyorsun. Çok çok memnun kaldık biz.
Peki bir daha gelmeyi düşünüyor musunuz?
Normalde bu yazın Marmaris'e gideriz falan filan diyoruz. Amcamlar orada oturuyor. Bedava gidecektim ama büyük ihtimal geleceğiz. Çünkü sabahtan beri onunla konuştuk sizle. Geleceğiz büyük ihtimal.
Eyvallah. O zaman ben sizi havalimanına doğru götüreyim.
Evet, bir de şimdi bir havaalanına geldi, bir de beklemiş bizi. Bizim haberimiz yok yani. Geldi bizi şimdi bir de götürecek. Rahat rahat havaalanına. Bir de şöyle bir şey var. Biz 7.30'a aldık. Farkında olmadan geç saate almışız. Ben mesela dün aradım, dedim böyle bir problemimiz var hani. Saati bize göre uydurdular. Normalde şu an saat kaç? 4.
Bizi götürecek. Bizim daha 2 saatimiz olacak. Ama öbür türlü ben 12'de buradan çıkacaktım. Akşam 7'ye kadar ne yapacağım? Onu düşünecektim. Ona da kolaylık sağladılar. Ona da ferah içimiz rahatız şu anda. Hiçbir sıkıntımız yok.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Sana söz bırakmadım
İnşallah.
<chuckles> Aynen.
ama.
<chuckles> Hepsini söyledi.
<laughs>
Ama ben bir şey değinmek istiyorum.
İnşallah bir de.
Benim için mesela odaların temizliği, yemek, bunlar önemliydi. Kahvaltı muhteşem. Ablamızın ellerine sağlık. Çok güzeldi her şey. Yemek öyleydi. Odaların temizliği harikaydı. Her türlü fırsatı ve imkanı bize sağladılar. Güler yüz bir kere her şeyden önemlisi güler yüz.
Eyvallah.
Güler yüz çok önemli. Güven, samimiyet çok önemli. Zaten tekrar burayı tercih etme sebepleri insanların güven, samimiyet olur. Sizden olsun, buradaki abimiz, ablamız, onlar gerçekten çok güzeldi. Çok memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.